Selam gençler, Kimya Adasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, AYT Kimya'da 13'te 13 kampındayız. Yani AYT Kimya'yı fulleme kampındayız. Çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve şu anda bakarsak kaçıncı günümüzdeyiz takvimlerden? Evet, takvimler yalan konuşmaz derler. Şu anda tam da 17. günümüzdeyiz ve bağ enerjilerinden biz entalpi hesabı yapacağız. Aslında bu çalışmayla beraber de ne yapıyoruz biliyor musun? Kimya ve enerji gibi çok önemli bir üniteyi de bitirmiş oluyoruz. Dersimizin sonunda gene sana ödevler var ama hemen öncelikle video ders notları kitabımızı elimize alıyoruz. Sayfa 75'i açıyoruz ve beraber yaza yaza konularımızda ilerleme kaydediyoruz. Haydi bakalım gençler, dersimize başlayalım. Ne göreceğiz dersimizde? İşte bu bağ enerjileri vardı. Bundan faydalanarak acaba nasıl delta H hesabı yaparız? Bir de bağın kararlılığını biz nasıl kıyaslayabiliriz? Haydi bakalım beraber bu olayı anlayalım. Şimdi bağın kırılması olayı neydi? Hani iki olayımız vardı. Endotermik ve egzotermik. Bağın kırılabilmesi için bizim bir enerjiye ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla bağın kırılması ısı alan, yani endotermik bir olayken bağın oluşumu ise tam tersi, yani egzotermiktir diyoruz. Bak burada bir örnek de vermişim aslında. İyot molekülünü ben ne yapmışım, bak görüyorsun ki iki tane iyot atomuna parçalamışım. Normalde iyot molekülü deyince iyot atomları arasında bir tane bağ vardı. Bağı kırmak için benim bir enerjiye ihtiyacım var. Bak ne kadarmış? 151. Yani 151 kilojülük bir enerjiyle ben ne yapıyorum aslında? İyot atomlarına o molekülü parçalamış oluyorum. Ve bak bu olay endotermik zaten görüyorsun. Aynı şekilde bak, eğer ben bağ oluşturmak istiyorsam, yani iyot atomlarından ben bir iyot molekülü meydana getirmek istiyorsam, o zaman bu durumda o olay egzotermik olacaktır. Yani o zaman delta H'ımız da eksi 151 olacak. Yani o zaman iyot atomlarından aslında ben iyot molekülü meydana getirirken ısıyı nereye yazacağım? Isıyı ürünler kısmına yazacağım. Bu şekilde ben bunu oluşturabilirim. Şimdi bu enerji ne kadar fazlaysa aslında o bağ o kadar nedir? Sağlamdır. O kadar da kararlıdır diyebiliriz. Evet, bunlar bizim için önemli. Çünkü bağı kırmak için bir enerji harcıyoruz. Ne kadar çok enerji harcarsak o bağ o kadar sağlamdır mantığını gideceğiz. Şimdi bir örnekleme yapalım istiyorum ki elimizde iki tane molekül var. Hidrojen molekülü var ve de klor molekülü var. Şimdi buradaki bağları kırmak için ben bağ enerjilerini verdim, görüyorsun ki. Hidrojen hidrojen tekli bağ kırmak için 430 kilojülük bir enerji gerekirken klor klor molekülündeki tekli bağı kırmak için de 240 kilojülük bir enerji gerekiyor. O zaman hangisi daha sağlam? Ne kadar çok enerji harcarsam o kadar sağlamdır. Burada daha fazla harcamışım. Dolayısıyla burada hidrojen hidrojen arasındaki tekli bağı kırmak Klor klora göre daha zor olduğu için buradaki sağlamlık ilişkisini böyle yapabiliriz. Peki bazen iki atom arasında birden fazla sayıda bağ olabiliyor. Mesela karbon aslında 4 bağ yapabilir normalde, tamam mı? Ama bu bağlarını mesela böyle tek tek yapabilir. Mesela başka bir karbona tekli bağ yapabilir, tamam mı? Ya da başka bir karbonla ikili bağ da yapabilir. Onu da sana söyleyeyim. Hatta başka bir karbonla ne yapabilir? Üçlü bağ da yapabilir. Tamam mı? O zaman ne oluyor bu durumda? Tabii ki atomlar biraz daha ne yaparlar? Birbirine yanaşırlar. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Bu bağların enerjileri aynı gelebilir mi? Bağ sayısı arttıkça o zaman bu durumda aslında bağı kırmak, bağ ne yapar? Daha sağlam hale gelir. Evet, sağlamlaşır diyebilirim. Mesela burada şu bağı kırmak için diyelim ki A kilojül kadar enerji harcıyorum. Burada B kilojül kadar harcıyorum. Burada C kilojül kadar harcıyorsam o zaman C büyüktür B, B büyüktür A şeklinde enerji sıralamasını yapabiliriz. Ama şöyle bir şey var tabii ki. Atomlar böyle bağ sayısı arttıkça atomlar ne yaparlar? Biraz daha mesafelerini böyle yakınlaştırırlar. Mesela buradaki mesafelere bakalım. Buradaki mesafeye mesela ben diyeyim ki X kadar olsun. Buradaki mesafe olsun ki Y kadar. Buradaki mesafe olsun ki Z kadar. Şimdi mesafeleri kıyaslarsak o zaman bu durumda en uzak burada tekli bağ, yani X büyüktür. Sonra Y, sonra Z. O zaman demek ki bağ sayısı arttıkça bağ daha çok sağlamlaşıyor ama ve atomlar diyelim. Atomlar ne yapar? Yakınlaşır diyebiliriz. Evet, bu bizim için önemli. Peki bağ enerjilerinden faydalanarak ben tepkimenin entalpisini hesaplayabilir miyim? Evet, hesaplayabilirim. Bu zamana kadar hep ürünler eksi girenler yapmıştım ya. Şimdi öyle yapmayacağım. Bu sefer kırılan bağlar eksi, yazamadım gerçi. Kırılan bağlar eksi oluşan bağlar. Peki kırılan bağlar nerededir? Kırılan bağlar tabii ki girenler bölgesindedir. Oluşan bağlar nerededir? Onlar da ürünler bölgesindedir. Bak, bağ enerjisine göre biz delta H hesabı yapacaksak o zaman giren eksi ürün yapacağız. Şimdi burada bir tane tepkime üzerine konuşalım. Evet, bak şimdi sana burada zaten bunların bağ enerjilerini sana verecek. Bunları hesaplamana gerek yok. A mesela karbon hidrojen arasındaki enerjimiz A kadarmış. Oksijen oksijen çift bağ arasındaki enerjimiz B kadarmış falan filan. Bunlar size zaten verilecek, tamam mı? Bu konuda endişelenmene gerek yok. Ama senin burada molekülleri düzgün bir şekilde Lewis yapısında yazabilmen lazım. Bak şimdi karbon ne yapıyor? Karbon 4A'da 4 bağ yapıyor. Bunu bileceksin. Hidrojen nerede? Hidrojen 1A'da 1 bağ yapar. Peki bak 7A grubu elementleri flor, klor, brom, iyot. Bunlar da 7A'ya 8'e tamamlamak için kendilerini bunlar da bir bağ yapar. Bak bunları bize her zaman açık açık vermeyebilir. Biz bunları yazmamız gerekir. Oksijen 6A'da, kükürt de 6A'da. O yüzden bunlar ikişer tane bağ yapacak. Azot ve fosfor da tabii ki 5A'da olunca bunlar da 3 bağ yapacak. Bak bunları bu şekilde söyleyeyim. Şimdi ben burada öncelikle Lewis yapılarını yazmak istiyorum. Bak CH4'ü sen nasıl yazarsın? Karbon 4 bağ yaparken, hidrojen 1 bağ yaparken karbonu merkeze koyarsın.
Etrafına da tabii ki 4 tane hidrojeni yazarsın değil mi? Bu böyle yazılır. Peki devam edelim. 2 tane O2 diyor. Yani oksijenler zaten çiftli bağ yapacak. O yüzden bu şekilde bu molekülü yazarız. Peki devam edelim. Karbondioksit. Şimdi karbon 4 bağ yapıyor. Merkeze onu koyacaksın. Oksijen de 2 tane bağ yapıyor. O zaman karbonu merkeze koydun. Oksijenlerle şöyle çiftli bağı yaptırırsan bak ikisi de böyle hayatından memnun olur. Peki devam edelim. H2O molekülü nasıl yazacaksın? Orada da ise oksijeni tabii ki merkeze koyarsın. Hidrojenlerle şöyle tekli bağ yaparsın ve ama 2 tane var görüyorsun ki şuraya da 2'yi yazacaksın. Neydi olayımız? Kırılan bağlar, eksi oluşan bağlar. Kimler kırılıyor? Bak burada 1, 2, 3, 4. 4 tane karbon hidrojen tekli bağımız kırılıyor. O zaman şöyle yapacaksın. 4 çarpı karbon hidrojen tekli bağ diyeceksin. Kırılan bağ bu. Artı başka ne kırılıyor? Oksijen oksijen çiftli bağ kırılıyor ama 2 tane var. O yüzden demek ki 2 çarpı oksijen oksijen çiftli bağ yani 2 mol var. O yüzden bunu böyle yazıyoruz. Bak burası kırılan bağlar görüyorsun. Eksi diyeceksin oluşan bağlar. Kimler oluşuyor? Bak görüyorsun ki hem buradan hem de buradan 1, 2. 2 tane karbon oksijen çiftli bağımız oluşuyor. O zaman şöyle bir köşeli parantezimizi açalım gene. 2 tane karbon oksijen çiftli bağımız var. Artı diyelim. Bak su molekülünde görüyor musun? Bir tane buradan, bir tane buradan, iki tane oksijen hidrojen tekli bağ var. Ama 2 mol bu. Sonuç olarak da ne olur o zaman? 4 tane oksijen hidrojen tekli bağımız o zaman oluşur. İşte olay bu. Gerisinde yerini koyacaksın. Bak bu ne? Delta H'ı buluyoruz aslında biz burada. Delta H eşittir diyeceğiz. Bak karbon hidrojen tekli bağımız A kadarmış. O zaman 4 çarpı A artı 2 çarpı B görüyorsun ki oksijen oksijen çiftli bağımız eksi diyeceğim. Karbon oksijen çiftli bağımızı biz C kadar demişiz. O zaman 2 tane C artı 4 tane D. Bu bizim neyimiz? Delta H'ımız. Delta H'ı bulduktan sonra zaten yorum yapıyorsun. Olay egzotermik mi, endotermik mi, ne kadar madde kullanmam gerekiyor falan filan. Bunlar artık arkadaşlar hani öğrendiğimiz şeylerde biliyorsun değil mi? Şimdi ben bunu bulduktan sonra bir şey dikkatini çekti mi? Bak burada şöyle bir şey var aslında. Hani oksijen oksijen çiftli bağ element ya. Elementlerin de acaba alacağız mı? Sıfır mı kabul edeceğiz? Bak sıfır kabul ettiğimiz yer o neydi? Oluşum entalpilerinde. Ama bağ enerjilerinde bu bağı kırmak için bir enerjiye ihtiyacımız var. O yüzden her zaman ve her zaman tüm yapılara dikkat edeceğiz. Element de olsa o yapıyı almak zorundayız. Evet, konuyu anlattık. Şimdi dersimizi sorularla pekiştireceğiz. Arkadaşlar bak görüyorsun ki burada bize bir tepkime vermiş. Ama tepkimeyi böyle açık açık vermiş. Daha da güzel. Ve burada bunların bağ enerjileri de verilmiş. Acaba diyor ki bağ enerjilerinden faydalanarak delta H'ı nasıl hesaplarız? Entalpiyi nasıl hesaplarız? Çok güzel bir soru aslında. Ama bak şöyle de verebilirdi ha. Kolaylık yapmış bize burada. C2H4 verebilirdi mesela. Bunu böyle verebilirdi. O zaman sen karbon karbon arasında çiftli bağ olduğunu falan anlaman gerekiyordu gibi değil mi? Şimdi burada ben nasıl yazacağım bunu? Şimdi bak olay neydi delta H'ımız, hatırlarsın diye düşünüyorum. Kırılan bağlar eksi oluşan bağlar. Yani kırılan bağlar girenlerdir tabii ki. Kimler kırılıyor? Bak bir kere karbon karbon çiftli bağımız var. Bir kere kırılıyor görüyorsun ki. Hemen bak delta H eşittir diyeceğim. Evet, karbon karbon çiftli bağımız burada kırılıyor.
Artı diyeceğim. Başka ne var? Bak burada görüyorsun ki 1, 2, 3, 4. 4 tane burada ne var? 4 tane karbon hidrojen tekli bağımız var kırılmak isteyen. Evet. Artı diyelim, başka kim kırılıyor? Oksijen oksijen çiftli bağımız da kırılıyor. Yani 3 tane oksijen oksijen çiftli bağımız var, kırılıyor. Bak buralar kırılan bağlar diyelim. Evet, aşağı doğru yazayım istersen. Eksi diyeceğim çünkü sığdıramadım onu. Kırılan bağlar burası. Peki oluşan bağlar nelerdir? Bakalım istersen. Bak buradan bir tane, buradan bir tane, iki tane karbon oksijen çiftli bağımız var ama bu 2 mol. Yani o zaman toplamda 4 tane değil mi? 4 çarpı karbon oksijen çiftli bağımız var oluşan. Artı başka, bak suda da bakarsan oksijen 1 2, yani hidrojenle tekli bağımız var ama 2 tane var. Dolayısıyla 4 tane oksijen hidrojen tekli bağımız var oluşuyor. Evet, olay bu. Ben buradan delta H hesaplayacağım. Ya sayıları yerine koyacağız. Başka hiçbir şey yok. Burası artık matematik arkadaşlar. Kimya bitti. Delta H eşittir diyeceğiz. Karbon karbon çiftli bağımız ne kadarmış? 200'müş. Evet bak şurası 200. 200 artı 4 çarpı karbon hidrojen tekli bağımız ki o da bak 99, yani 4 çarpı 99 diyorum. Artı 3 çarpı oksijen çiftli bağımız, bak o da 118. Yani 3 çarpı 118 diyorum. Evet burası kırılan bağlar. Eksi diyeceğim. Neymiş? 4 çarpı oksijen karbon çiftli bağımızı. O ne olacak? 4 çarpı 169 olacak. Evet. Artı ne varmış? 4 çarpı oksijen tekli bağımız. O da ne kadarmış görüyorsun? 111. Yani 4 çarpı 111. Buradan bu işlemi yaparsanız arkadaşlar, ben daha önce yapmıştım. Cevap eksi 170 çıkacak. Yani delta H değerimiz eksi 170 olarak karşımıza geliyor. Bu şu demek aslında, 1 mol C2H4 yakıldığında dışarıya 170 kilojül enerji çıkar. Zaten bir kere eksi çıkması gerekirdi. Neden? Çünkü bu bir azot değil. Azotun yanması endotermik ama diğer tüm maddelerin yanması egzotermik. Mesela buradan direkt E şıkkını eleyebilirdik. Buradan cevap da eksi 170, yani A seçeneğimiz geldi sorumuzun cevabı. Diğer sorumuzdayız. Şimdi aşağıdaki demiş aynı grupta bulunan element moleküllerinin bağ enerjileri verilmiş. Bak şimdi görüyorsun ki A2 molekülünü parçalamak için 312 kilojüllük bir enerji gerekiyor. B2 molekülünü parçalamak için 786 kilojüllük bir enerji gerekiyor. Ve C2 molekülünü parçalamak için de 274 kilojül enerji gerekiyor. Şimdi ben buradan ne anlıyorum? Bir kere burada ne var? A'lar arasında bir bağ var diyelim. Bu bağı kırmak için 312'lik bir enerji gerekiyor ki o zaman bağ enerjisi endotermiktir. Bakın ister A2 olsun, ister B2 olsun, ister C2 olsun hiç fark etmez. Bağ enerjisi endotermiktir. Doğru. Ve hangisi en kararlı? Hangi bağımız daha sağlamsa o daha kararlı ki bak buradaki B enerjisi, B bağını kırmak daha zor. O yüzden B molekülü daha kararlı. O yüzden bu ifademiz yanlış. Bağın sağlamlığı da gene enerjiye bağlıdır zaten. Burada zaten en fazla enerji B molekülünde. B2 büyüktür. Sonra 312, sonra 274. O yüzden bu sıralamada doğru verilmiş. Yani bağ enerjisi büyükse zaten sağlamlık da fazladır. O yüzden cevap 1-3 olacak ve D şıkkı olarak ben bunu işaretliyorum.
Evet, bir soruda ben ne yaptım? Soru bankamdan aldım şimdi sizlere. Elimde görüyorsun ki bir kimyasal denklem var. Bu kimyasal denklemde entalpi değerini hesaplamak için hangi bağa gerek yoktur? Hangi bağ enerjisini bilmemize gerek yoktur demiş. Şimdi bak, karbon ne yapıyordu? Karbon 4 bağ yapardı. Hidrojen 1 bağ yapar. Klor 1 bağ yapar. Çünkü klor 7A grubu elementi. Hidrojen 1A grubu elementi. Benim bunu yazmam lazım. 2 karbon var. Karbonları merkeze koyarız. Şimdi C3, C2H3, Cl ya. O zaman 2 hidrojen buraya gelsin. Bir hidrojen de buraya gelsin. Bir klor da buraya gelsin. O yüzden mecburen buraya ikili bağ koyacağız ki karbon 4 bağ yapabilsin. Artı hidrojen zaten tekli bağ yapar. Bunu böyle açık açık yazıyorum değil mi? Peki C2 H5Cl. O zaman şimdi bak 2 karbon var gene, hidrojen sayısı artmış. O zaman bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya diyelim. İşte bir klor zaten vardı. 2 hidrojen de buraya gelsin. Otomatikman şu anda buraya tekli bağ yazacağım ki karbon bak 1, 2, 3, 4 bağını yapmış olsun değil mi? Şimdi burada hangisine gerek yoktur? Şimdi neydi olayımız? Kırılan bağlar eksi oluşan bağlar. Hangi bağ kırılmış? Bak görüyorsun ki karbon karbon çiftli bağımız burada kırılmış. Artı bak ne var? 1, 2, 3. 3 tane ne var? Karbon hidrojen tekli bağımız var kırılmak isteyen. Artı ne var? Artı bir tane karbon klor tekli bağa ihtiyacımız görüyorsun ki yani enerjisi vardı. Artı bir de ne var? Hidrojen hidrojen tekli bağımız var görüyorsun ki. Evet, burası kırılan bağlar görüyorsun ki. Bak bunları böyle yazdım. Eksi diyelim. Oluşan bağlar ne? Kimler oluşmuş? Bak karbon karbon bir tane tabii ki tekli bağımız oluşmuş. Bak karbon karbon tekli bağ enerjisi. Bu arada karbon karbon çiftli bağ enerjisi ile karbon karbon tekli bağ enerjisi farklı gelir. Bu enerji karbon karbon çiftli bağ enerjisi daha yüksektir. Onu sana söyleyeyim. Peki bakalım şimdi kaç tane karbon hidrojen tekli bağımız var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani ne oluyor bu durumda? 5 tane karbon hidrojen tekli bağımız var oluşan. Artı bir ne var? Karbon ve klor burada tekli bağımız var. Evet görüyorsun ki. Şimdi burada ben bunu yazdıktan sonra bana ne lazım değil? Bir kere bak yazdığıma bakarsanız burada 3 tane karbon hidrojen tekli bağımız var. Burada 5 tane. O yüzden her türlü karbon hidrojen tekli bağımız gerekiyor. Hidrojen tekli bağımız zaten görüyorsun ki gerekiyor. Şimdi karbon karbon çiftli bağ enerjisi gerekiyor. Karbon karbon tekli bağ enerjisi gerekiyor. Hocam diyorsun muhtemelen karbon klor tekli bağ enerjisi de gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Bak burada karbon klor var. Burada karbon klor var. O zaman hani burası artı burası eksi olunca bunlar birbirini götürürler. O yüzden burada gerek var gibi gözükse de aslında bunlar birbirini götürdüğü için bunun enerjisine gerek yoktur. Ben buradaki delta H'ı hesaplamak için. Çünkü delta H kırılan bağlar eksi oluşan bağlardı. Zaten burada aynı bağ var. Burada da aynı bağ var sayı olarak. Bunlar birbirlerine götürecekler. Dolayısıyla burada karbon klorun tekli bağ enerjisine Gerek yoktur diyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yaptık biliyor musun? Çok önemli bir üniteyi de bitirmiş olduk. Ünite bitince ne yapıyoruz? Ödev veriyoruz tabii ki. Hemen soru bankamızı elimize alalım. Test 32 ve test 33 sayfa 68 ile 71 arasındaki soruları arkadaşlar soru bankamızdan lütfen yapalım. Bakın elimden geldiğince, dilim döndüğünce çalışmaları yapıyoruz. Sizleri de böyle arkadaşlar fullemenizi istiyorum kesinlikle. Ama soru bankasından sorular çözerseniz bu iş oluyor. Başka türlü olmuyor. Lütfen arkadaşlar bunu yapalım. Haydi bakalım gençler. Kendinize iyi bakın. Bu arada kimya ve enerji ünitesini bitirdik. Bir sonraki ünitemizde hız konusuna geçeceğiz. Artık daha çok hızlanacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full, görüşürüz.